sekiz yaşında bir oğlunuz var. Maddi durumunuz iyi değil. Karakoldaki çocuklar interneti kullanabilsin, bilgisayarı kullanabilsin diye açılan merkeze gönderiyorsunuz. Çocuğunuz bilgisayarda bir şeyler öğrensin diye. Ne oluyorsa bir şeyler oluyor. Karakoldaki polis memuru sekiz yaşındaki oğlunuzu anasından emdiği sütü burnundan getirircesine dövüyor. O kadar ki arkadaşları, arkadaşları polis memurunun elinden alıyorlar çocuğu. Korumaya çalışıyorlar. Adam hırsını alamayıp çocuğu kaçırıyor ekip arabasıyla. iki üç saat boyunca kayıp. Anne isyanlarda o sırada. Anne bir şekilde polisler evine gönderiyorlar. Birkaç saat sonra da çocuğunu evine bırakıyorlar. Anne de çocuğunu hastaneye götürüyor. Çocuk günlerce hastanede kalıyor. Bizi korumakla, sekiz yaşındaki çocuğu, çocuğumu, çocuğunuzu korumakla yükümlü olan polis memuru hemen hemen hiçbir ceza almadan bu olaydan kurtuluyor. Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Aile Bakanı koltuklarında rahat rahat oturuyorlar. Akşamları emniyet amirleri gibi, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün başındakiler gibi rahat rahat uyuyabiliyorlar. Peki sormak lazım. Siz uyuyabilir miydiniz? Sizin çocuğunuz bu konumda olsaydı uyur muydunuz? Uyuyabilir miydiniz? Allah'tan Anayasa Mahkemesi düzgün bir karar vermiş. Demiş ki bu olmaz çünkü böyle kötü muamelelerin devamını getirebilir. Polisin tekrar yargılanması gerekir demiş. Vicdanınız biraz rahatladı mı? Benim çocuğumu eşek sudan gelinceye kadar dövecek polis rahat rahat dolaşacak ve polis üniformasıyla dolaşacak. Beni korumakla görevli olan, çocuğumu korumakla görevli olan kişi sokakta rahatça polis üniformasıyla dolaşacak. Yok öyle şey. Olmaz öyle bir şey. Çocuğunuz ya bu. Evladınız. Bu olay Mersin'de değil de İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de olsaydı gazeteler ne kadar yazardı? Bir de onu düşün. Lanet olsun. Böyle adalete, böyle basına lanet olsun.